Herkese merhabalar. Bugün sizlere puf puf kabaran yumuşacık pamuk gibi bir poğaça tarifiyle geldim. Yapımı çok kolay. Çok fazla malzeme gerektirmiyor. Tamamen evdeki malzemelerle çok kısa sürede hazırlayabileceğiniz pamuk poğaçamız. Hemen hamurunun yapımına geçiyoruz. Burada iki su bardağı ılık sütüm var. Üzerine bir su bardağı ılık su ekliyorum. bir yemek kaşığı toz şeker ve e, yarım paket yaş maya ekliyorum. Ve mayam eriyinceye kadar güzelce bir karıştıracağım. Mayamız güzelce erimeye başlasın, aktifleşmeye başlasın. Ondan sonra diğer malzemelerimi ekliyorum. Ee, yumurtanın akını ekliyorum. Sarısını üzerine süreceğimiz için akını da içine ekledim ziyan olmasın diye. iki tatlı kaşığı kadar e, tuz ekliyorum ve bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tuz miktarını biraz azaltabilirsiniz. İsteğe bağlı. Şimdi malzemelerimin hepsini ekledim. Sadece unum kaldı. Unumu ekleyip güzelce yoğuracağım. Güzel bir hamur elde edeceğiz. Ee, ölçü verebilmek için hepsini böyle ölçüp ekleyeceğim. Şu an üç su bardağı ekledim. Tam böyle e, silme bir şekilde dolduruyorum. Tepeleme doldurmuyorum bardaklarımı. Güzelce bir karıştıracağım. En sonda kaç bardak un aldığını söyleyeceğim. Toplamda yedi su bardağına yakın un ekliyorum. Ee, ununuzu lütfen kontrollü ekleyin. Böyle yumuşak, ele yapışmayan bir hamur oluncaya kadar un ekliyorsunuz. yedi su bardağına yakın un kullandım ama daha az da olabilir, daha fazla da olabilir. Yani kullandığınızın, e, kullandığınız un miktarına göre, yani un çeşidine göre değişebiliyor miktarları. Onun için kontrollü ekleyin. Hamurumu toparladım, güzelce yoğurdum. Şimdi üzerini kapatıp mayalanması için bekleteceğim. Zaten böyle havalar sıcak olduğu için hemen bir saatte mayalanıyor. Görüyorsunuz çok güzel bir şekilde mayalandı. Hamurumun kıvamı da çok güzel. Sert değil, yumuşak değil. Tam böyle olması gerektiği gibi bir hamur. Hemen toparlamaya başlıyorum. Ve hamurumdan böyle e, bezeler kopartıp bir kenara bırakacağım. Bezelerinizi istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Yani poğaçalarınızın büyüklüğü nasıl olmasını istiyorsanız ona göre bezelerinizi ayarlıyorsunuz. Ben tam böyle on beş bezeye ayırdım hamurumu. Poğaçalarım da bayağı büyüktü, yani böyle küçük değildi. Kabardığı için daha da böyle büyüdüler. Şimdi ilk bezemi alıp hemen açmaya başlıyorum. Merdane veya oklava yardımıyla böyle hafif açıyorsunuz. İsterseniz elinizle de açabilirsiniz. Biraz böyle genişleteceğim.
Saracağımız için böyle biraz genişletiyorum. Üst kısmına hemen beyaz peynirimden ekliyorum. Sadece e, beyaz peynir kullandım. İstiyorsanız maydanoz ekleyebilirsiniz veya böyle birkaç peynir karıştırıp da kullanabilirsiniz. Hemen böyle poğaça aparatımla hamurumun alt kısmına şekil veriyorum. Ve hamurumu yuvarlayıp böyle yarım ay şekline getiriyorum poğaçamı. Bütün hamurlarım bitinceye kadar devam edeceğim aynı şekilde. Eğer elinizde böyle poğaça e, hamuru şekillendirme aparatınız yoksa kesme işlemi bıçakla da yapabilirsiniz veya hiç kesmeden de direkt böyle sarıp e, yarım ay şekli verebilirsiniz. Şekilli böyle görüntüsü biraz şekilli olsun istiyorsanız bıçakla da böyle hafif hafif çizebilirsiniz. Ve poğaçama şekil verip kenara bırakıyorum. Bir de böyle zaten beklediğinde bile kabarıyor. Ben böyle bütün hepsini yapıncaya kadar ilk yaptıklarım baya böyle kabardı. Onun için tepsi mayası yapmadım. Çünkü bekledikleri için, hepsi bitinceye kadar bekledikleri için baya böyle kabardılar. Tepsi mayası yapmaya gerek kalmadı yani. Bu arada kullanmış olduğum tüm malzemeler ve ölçüler açıklama bölümünde yazıyor. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Zaten videoda anlatıyorum ne kadar kullandığımı, ne kullandığımı ama ekstra izlemek ve görmek isteyenler için açıklama bölümüne ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle bir tepsi dolusu poğaça hazırladım. Tam böyle bir tepsiye sığdı. on beş tane beze yapmıştım zaten. Daha fazla yapmak istiyorsanız malzemeleri iki katına çıkartabilirsiniz. Bu arada en başta ayırmış olduğum yumurtanın sarısını güzelce çırpıp poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Sadece yumurtanın sarısını sürdüm. İstiyorsanız biraz yağla karıştırıp da sürebilirsiniz. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda iyice böyle kızarıp pişinceye kadar bekletiyorum. Pişme süresi fırından fırına değişiyor. Herkes fırının ayarını biliyordur. Ona göre ayarlıyorsunuz. Piştiğinde fırından alıyorsunuz. Ben hemen böyle fırından çıkardım. Şu an sıcak sıcak tutamıyorum yani. Biraz soğumasını bekledim. Soğuduktan sonra poğaçalarımın yumuşaklığını gösteriyorum. Zaten hemen böyle birkaç tanesi gitti bile. Yürüttüler yani. İnanılmaz güzel, çok lezzetli bir poğaça. Yumuşacık, hamuruyla böyle içi, lezzeti inanılmaz güzel bir poğaça oldu. Kesinlikle bu tarifi deneyin. Yani yaptığınızda asla pişman olmayacaksınız ve çok sevilecek bir poğaça tarifi.
Yumuşaklığını gördünüz zaten. Pofuduk pofuduk, pamuk gibi bir poğaça oldu. Şimdilik benden bu kadar. Deneyenlere kolay gelsin. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bu arada bu videonun daha çok kişiye ulaşabilmesi için videoyu paylaşırsanız çok seviniriz. Hoşça kalın.